Babacan'la Minican kanalımıza Evet arkadaşlar, Red Ball serisine kaldığımız yerden hızlı bir şekilde
Hoş geldiniz. Devam ediyoruz.
abone olmayı,
Unutmayın.
videolarımızı beğenmeyi,
Unutmayın.
haydi bakalım.
Aa. Şimdi buradan oynuyoruz.
Evet Minican, bak kumanda oynuyoruz.
Evet biliyorum. İlk önce bak.
Efendim?
İlk önce keşke buraya gelmesi gerekiyor. Ondan sonra oradan atlaman gerekiyordu.
Evet. Gerek yok, biz kaçarız ondan. O kim ki bizi yenecek? Kesecekmiş, bak bak bak.
Kayalar bir şey bekliyormuş.
Ama kayaları biz ne yaptık? Bu kadar basit. Hadi Minican.
Ay ne gidiyor bu?
<laughs> Kayayı öldürdü. <laughs>
<laughs> Ay.
Bak şimdi önce orada kırmızı buton aç.
Aa doğru.
Bak kilidi açacaksın. Şimdi geriye ağacın üzerine ve hızlı bir hamle, çift tuş.
Ay. Bak.
Bekle istersen.
Ay.
Tamam.
<laughs> Geçtik geçtik. Hop. Oha.
<laughs>
Ay keşke varmış.
Ah, oh iyi hadi.
<laughs>
Koş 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 koş.
Oy.
Minican ne yaptın?
Keşke oraya gittiğini farkında bile değilim.
Tamam bekle.
Aa anladım. Ama odunu oraya götüremeyiz ki. Keşke işte. Üşüldü Red Ball. Gördün mü? Yaptık.
Ya ne yapacağız?
Ölü yapacağız.
Bekle, buldum. Şimdi bekle Minican.
Red Ball neden üşüldü acaba?
Haydi ya. O zaman mecbur
Oldu. Ölüyoruz.
ölmemiz lazım.
Yapalım. Oha. Ama bu...
Testere, testere, haydi testere.
Bekle bekle. Bu gitti işte.
Hii. Nasıl olacak bu?
Anladım ben. İlk önce keşke o delikten hemen yaptı.
Aa!
Değil mi? Oha. Ama bu keşke her şeyi yapıyor. Değil mi?
Evet. Heh.
Ah. Keşke.
Hayır. Şimdi anladın mı Minican?
Anladım.
Ben anlamadım bu sefer. Bak. Ne yapacağız biliyor musun?
Hı.
Bu buradan düşüreceğiz ya. Hemen üzerine atlayıp oradan karşıya geçmemiz lazım.
He anladım ben.
Bekle bak.
<laughs> Hadi hadi
Ah! Oh! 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 Ah! Kazandık.
Oy.
Ha, Mincan zıpla, Mincan zıpla, Mincan zıpla. Aferin Minican. Şimdi buraya git. Zıpla Minican. Bir daha zıpla.
Oy.
Ah! Yıldızlar unutmayalım lütfen.
Hayır hayır hayır.
Hızlan. Evet.
Hayır. Aa, bu ne?
Bak burada kung fu var. Dikkat bak.
<laughs> Ay.
Au!
Bu ne?
Au! Aa! <laughs> Minican ne yaptın?
Öldürdü beni.
Öldürürüm seni. Bekle bak, bekle.
O bekledim. O da yıldız varmış. Au. <laughs>
Ya gördün mü? <laughs> Minca yıldızı unuttun.
Ay aldım işte. <laughs> Ay.
Ya. Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Devam et sen.
Kaya gel.
Buraya nasıl çıkacağız? İleri git bakayım. İleri git, ileri git. Gördün mü?
Oha. Oha.
Şimdi hızlan. Bir daha hızlan. Zıpla Minican. Lan! Öldür onu Minican. Bir zıpla Minican.
<laughs>
Evet. Şimdi karşıya zıpla bak orada. Aferin sana. Kapıyı açtım bak. Ve
Aa, ikinci bölüme gidiyormuşuz. Anlamadım ki.
seviyemiz kaç oldu Minican?
Bilmem.
20. Geç karşıya.
Ay olmadı.
Bekle bak, bekle, bekle, bekle. Şimdi geç karşıya hemen.
<laughs> Ay ay. Ay kaçtı.
Lan bak sen dinlemiyorsun beni ama. Bak bekleyeceksin. Hop, bu kadar basit.
<laughs> Kayı ondan öldürdü.
Bunu ittirmemiz lazım. Haydi.
Ay ben yapayım badem.
Hadi. Hadi Minican hızlandır, Minican hızlandır, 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 hızlandır. Bekle, bekle. Gelsin geriye, geriye gelsin Minican.
Götürdüm. <laughs> Çıkartamadım ya.
Çıkarabildin mi? O zaman bekle. Bak kendin de öldün. Bak ben sana diyorum bekle.
Aha. Oradaki kayayı kendi kendi öldürdü.
Bak böyle gidiyoruz.
Ama oraya çıkamıyor işte ondan.
Çıkarız onu. Gelsin bakayım bir önce buraya. Gel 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 gel. Hop. Hızlanıyoruz, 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 hızlanıyoruz. Ve <laughs> gördün mü Minican?
Oha! Oradan yaşıldı atladık.
Bekle bak. Hemen zıplamaya gidiyoruz. Çık hadi bak, geç bakalım hadi bölümü.
Bravo.
<laughs>
Ne yaptın Minican Usta?
Yaptım ya.
Zıpla Minican, bak orada bir şey var. Seni bekliyor. <laughs>
<laughs>
Minican bölümleri geçmeyi doyamıyor arkadaşlar. Ne yapalım? Minican oyunu bayağı bir hoşuna gitti. Minican zıpla. Minican zıpla.
Gelsin. Ay ya.
Ne oldu? Geldi.
Al sana.
Zıpla. Bekle.
Al. <laughs> Öldürdüm.
Evet. Şimdi Minican bak şimdi bak burada ne var?
Heh. Ay.
Oraya kadar gitmene gerek yok ki.
Oha.
Yıldız, yıldız, yıldız. Yıldız, yıldız.
Ay oradan.
Yıldız unuttun. Yıldızı unuttun.
Ama oradan hızlı geçebildik. Anladım ki.
Bak şimdi ne yapacağız?
İlk.
Orada yıldızı almamız lazım ki oyunları seviyelerimiz tamamen eksiksiz bir şekilde bitirelim, değil mi Minican?
Evet. Oo, orada kaybekliyormuş. Görmedin mi?
<laughs> Bak.
Oha. Aa, yıldız gördüm.
Oh. Sen hiç yıldızı takip etmiyorsun ki.
Oh, oha. Oradan nasıl gideceğiz?
Bilmiyorum. Ve
Hayır.
beni dinleyecek misin bir dahakinde?
<laughs> Ama o da delik görmüyor.
Hayır, beni dinlemek ister misin?
Biliyorum. Dinleyeceğim.
Önce şuraya karşıya geç.
Zaten oraya geç. Ay, olmadı.
Olmadı.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Sen beni dinlemiyorsun.
Orada
Sen benden daha iyi biliyorsan sen kendin bitir o zaman bölümü. Ben bekliyorum.
bilmiyorum. <laughs> Oradan buradan geç. Oha.
Şimdi alttaki kayıyı öldür. Şimdi yıldızını al.
O yıldızı
Burada bekle. Bak geç bekle. Bekle.
bekledim.
Bekle bak bekle dur.
Bekletemiyorum. Yetmem kayıyor.
Bekle dur. Bak çubuklar dışarı çıkacak ya.
Ha, anladım ben.
Çubuklar dışarı çıktığı zaman demir çubuklar biz de hemen
Bak oradan geçebiliyorsun işte.
evet ama bekle. Ne yapmamız gerekiyor biliyor musun? Hem yıldızı da almamız lazım.
Ay.
2 hours later.
Hı? O.
Bak gördün mü Minican?
Evet. Oo. Tamam.
Ya bak şimdi Minican bak. Dediğimi unutma. Yavaş bir şekilde önce çubuklar dışarı çıkması lazım.
Çıktı.
Ve karşıdayız. Ve bir daha karşıdayız. Minican bölümü tamamladı.
Geçiyor. Acaba bir bölümde ne gelecek?
Hadi bakalım ne geliyormuş. Hadi bakalım Minican. Yine bu Kung Fucu geldi.
Oo! Bu konfor çalar neden gitmiyor?
Ha! Kung Fucu'yu hallettik. Aa.
Anladım. Oya bir şey yapmamış ki. He, açar. Hemen hemen hemen.
Oh. İyi hadi.
İyi hadi ben hemen hemen dedim. İyi oldu değil mi?
Soğanma Minican. Aa! Minican ne yapıyorsun?
Ben bir şey yapmıyorum.
Kayayı dikkat etsene Minican.
<laughs>
Ya Minican çok kaptırıyorsun ama kendini. Ve kayalara dikkat etmiyorsun.
Kayılıydık taklıyım zaten.
Bak bak bak. Oo, Minican hareketine bak. Şey üzerine. Aa!
Ay yaptık.
O iyi hadi geçmişiz.
Ay hadi hadi hadi.
Minican dur bekle. Oh.
İstersen bu böyle mi? Ha anladım. İlk önce oraya bas. Sonra. <laughs>
Oh. Minican çok hızlısın. Ve Minican tabii ki de Minican için bu bölümler çok kolay.
Oh.
Minican bölümleri geçmeyi doyamıyor arkadaşlar.
O da kayvay.
Vay, bir defa da halletti Minican.
Aa,
Şimdi bak ne yapacaktın?
Aa, durmuş.
Şimdi bak hemen hızlı olacaksın Minican. Hazır mısın?
<laughs> Hadi.
Oh! <laughs> Aferin Minican.
Bunlar ne?
Minican bölümler zorlaşıyor Minican.
Bölümde o da şıklayan bir şey gördüm.
Oh be.
İlk önce onu dursun bir şey yıldız diye alış. Aa.
Minican bölümler bayağı senin için rahat oldu.
Ay dedem gördü bir şey. Al sana. Ay bir o.
Aa! Minican ne yaptın?
Au.
İyi hadi. Kaybolmuş. Bak buradaymış bir de.
Bu da yapmasın.
Ah! Oh be.
Ay yıldız kaybettik.
Onu alacağız. Yıldızları sever miyiz?
Seveyiz.
Hem de
Çok seveyiz.
bu arada hızlanmamız lazım iyice. Hazır mısın?
Hasayım. Oh. Oha, yıldız aldık.
Ama bir şey yanlış yaptık Mincan.
Niye?
O tahtayı buraya aşağı indirecektik. Hatırladın mı?
Ha.
Bak hazır mısın? Hop. Hop. Oh.
Ay!
Hayır.
Hayır.
Aa.
Yapacak bir şey yok. Oo, yeni zıplayan iki tane.
Bu sefer Minican ninjaları çok var. Dikkat et.
Ay, aşağı. <laughs>
Aa, patladı. <laughs> Vaa, etti gitti o da.
Gel bakayım. Gel bakayım. Geliyor. Babacan.
Oh, vallahi yırttık ha.
Evet. Çık. Nasıl yapamadı. Aa babacan niye kadar çıktım?
Evet Minican ya.
Aa bu diğer tarafa.
Tamam da Minican.
Hı. Hayır olmadı.
Al sen beni bir dinler misin?
Tamam dinliyorum.
Önce bak iki tane açman lazım ki sen açmadan çıkıyorsun.
Hepsi bitiyor.
Biter tabii. Beklesene bir Minican. Sakin olur musun?
Ama dıt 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 oluyorlar.
Ama sen sakin ol. Bak şimdi geçersin. Biraz sakin ol.
Ay. Oh.
Sakin olur musun?
Tamam sakinim.
2 hours later.
Hazır mısın Minican?
Hazırım. Hemen hemen. Oo.
Ve ooo!
Bu köprü yıkılmaz inşallah. Ay yıldız kaybettik o.
Kaybetmeyiz Minican ya. Yıldızlar bizimdir her zaman. Ve bu bölüm de biter. Ne diyoruz? Abone.
Olmayı unutmayın.
Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Bay bay.